Hello children, merhaba çocuklar. How are you? Nasılsınız? Şimdi sizlerle İngilizce etkinlik yapacağız. Kestiğim kağıtlara e, evimizdeki eşyaların İngilizcelerini yazdım. Table, masa, chair, sandalye, door, kapı, book, kitap, doll, oyuncak bebek, toy, oyuncak. Şimdi e, o eşyaların üstlerine bu kelimelerden koyacağız. Toy oyuncak. Mesela burada bir oyuncak var yanımda. Toy'u onun üstüne koyuyorum. İsterseniz siz yapıştırabilirsiniz bantla. Doll oyuncak bebek. Oyuncak bebeğin üstüne koyuyorum. Book kitap demek. Burada önümde bir kitap var. Onun üstüne koyuyorum. Door kapı demek. Gidiyorum kapının üstüne. Bu kitap bu şekilde e, devam ediyoruz. Chair sandalye, sandalyenin üstüne yapıştırabilirsiniz. Table masa, burada bir masa var. Masanın üstünde. Görüşürüz. See you.